Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Işığımızı aldık. Neden acaba? Arkadaşlar bugün çok heyecanlı bir video çekeceğiz. Salim ne çekeceğiz söyle.
Gece gizlice markette kaldık.
Arkadaşlar şu anda saat 23.30. Yani 23.20, 23.30'a doğru.
23.16.
16. Tam 23.30'da market kapanıyor ama biz gizlice markete gireceğiz arkadaşlar.
Anne ne yapalım söyleyeyim mi bak. Taktiğimiz şu arkadaşlar.
Ama bir şey diyeceğim, ya yakalanırsak?
Hayır bak.
Yakalanmayız ya.
Onun yeri var bir tane, ben biliyorum. O markete abimle kaç kere gidiyor. Onun bir yeri var. O oradan girecek.
Mutfak var, mutfak var.
Biz bir anda gireceğiz, tamam mı?
Mutfağa girelim, mutfağa.
Tamam, tamam.
Sonra saklanacağız oraya.
Bir şey diyeceğim, marketteki her şeyi yiyeceğim.
Hayır.
Hayır, yiyeceğim.
Sakın hani bizi batırır bu.
Sonra bir saniye. Sonra arkadaşlar abi ışıkları kapatınca kapıyı da kilitleyecek.
Ve ondan sonra market bizim arkadaşlar.
Evet.
Arkadaşlar bu videoyu çok istediniz. Her şey sizler için.
Arkadaşlar bu video 50.000 like gelirse gece gizlice AVM'de kaldık çekeceğiz.
Aa, evet bak onu da çekeceğim.
Nasıl gireceğiz AVM?
Gideriz ya.
Ben de o iş, ben de o iş, ben.
Alo kalırız ya bir mağazada.
Tamam, bir haftada 50.000 like gelirse.
Bir haftada 50.000.
Gelirse bak söz veriyorum kalırız. Hadi arkadaşlar hiç vakit kaybetmeden markete gidiyoruz. Gel gel oradan gözüküyor. Geliyor. Bak bak. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Mutfağa girer biraz. Kapatsana. Eğil geliyor. Ses yap.
Tam çıktı. Tam çıktı. Kilitledi.
Allah'ım hayalimdi, hayalimdi. Markette tek başıma kalmak hayalim. Hadi şimdi salam ekmek yapıyoruz, gelin.
<laughs> Salim bak bizi çökertme ha.
Hadi.
Anne gel, ilk neyden başlayacak, bir şeyler ye karnım.
Gitti. Arkadaşlar kocaman market çocuklar istediğiniz an.
Anne gel. Mutfağa girelim mi? Bir mutfağa girelim bakalım.
Mutfak nere?
Şura. Gelin gidelim.
Hadi gel.
Oranın da ışığını kapattı
Hadi.
Gel gel gel.
abi.
Kepenkler kapanıyor.
Ne? Dur arkadaşlar, eski kayıt.
Eski kayıt.
Evet.
Salim bizi de gösterecekler.
Ne? Kepenk açılıyor, kepenk.
Kaç.
Kepenk.
Kaçsana.
Geliyor geliyor. Geliyor. Anne bakkaldan gitmeden şuradan piril patos matos alın. Bak fırsat paketi alın şurada.
Niye açıldı?
Adam balona vuruyordu en son.
Kameradan falan görmesin.
Adam balonla oynuyordu en son. Dur ben gidiyorum, bekleyin arkadaşlar.
Salim korkuyorum.
Hadi hep birlikte. Hep birlikte.
Çok güzel ya. Hep markette kalmak istiyorum abi her gün.
Kapandı değil mi?
Balon sıkıştı herhalde. Aa balon. Arkadaşlar kap kapalı. Balon sıkıştı herhalde. Onun için geçin, bağırmayın, duyuyor adam sizi.
Arkadaşlar. Ne yapıyor?
Anne bağırmayın.
Nerede duyacak be, gitti adam.
Ben yemek yemek istiyorum anne, ben buraya.
Anne toka bak, sana şundan alayım mı?
Yumurta kırayım mı size?
Hayır ya. Ekmek var mı?
Yumurta.
Aa var.
Ekmek bazlama var.
Anne bazlamalı tost.
Dur dur bakalım.
Ben de bir gelin, aklımda çok güzel bir şey var.
Neler var? Biraz bir şeyler yesek aslında.
Anne harbi ya.
Aynen ya, karnım çok acıktı.
Kuzey hayalin neydi?
Burada Evet.
Markette kalmak.
Okulda da kalalım anne.
Her yerde kalak.
Okulda.
Her yerde kalak. Ama arkadaşlar eğer...
Abi ben her gün kalmaya geliyorum. Abi bu videoyu izliyorsan bizi bulabilirsen. <laughs>
Ay Salim rezil olduk biz.
Anne. Anne ne yapalım biliyor musun?
Kuzey ne yapıyorsun? Oyuncaklarla
Aç
Anne ben bunları
oynuyor.
aç oyuncak.
açacağım.
Onu anne uçurak mı onu?
Anne anne lütfen.
Hadi al içinden.
Hayır ya
Hayalim.
Uçuralım ya.
boş ver ne? Onu
Hadi.
Anne.
uçuramazsın.
Uçuralım.
Nereye uçuracaksın?
Bir şey diyeceğim. Sessiz olun.
Yiyecek.
Abinin evi üst katta. Gerçekten. Abinin evi üst katta o gün şey sepet yapıyordu. Harbi üst katta. Şunu ama oynayalım. Durun. Sen.
Oynayacağız. Bir dakika biraz şöyle bir gezek.
Tamam.
Ben de bir gelin, ben de bir gelin. Çok aklımda çok
Aha cici bebe.
çok çok çok.
Kozmetik ürünleri de var mı?
Parfüm var mı? Parfüm sıkalım.
He?
Parfüm. Oo süper ya.
Dişlerimi fırçalayayım.
Hadi. Cibis yiyelim, cibis.
Hayır cips sana yasak.
Hayır cibis.
Hayır olmaz.
Cibis cibis. Olur.
Cips sana yasak.
Cibis çok güzel ya anne lütfen.
Dur güzelinden seç. Ben bunu sevmiyorum size.
Bu çok güzel anne gerçekten.
O değil var ya. Ay Ali, Salim bunu izleyince adam var ya diyecek ki benim marketime neler yapmış. Aa
Baharatlı.
Ya ben
evet.
Hadi yiyelim.
yemek yiyeceğim.
Ne?
Yemek yapacağım ben.
Nasıl yemek yapayım?
Hadi anne.
Tutun, beni çekin, salam ekmek yapacağım kendime.
Tamam. Yine neler peşindesiniz?
En sevdiğim. Her şey artık benim elimde. Bakkalcı abi, bakkalcı abi. Market bende artık. Şimdi hep bunu yapmak istemişimdir. Uzaklaş anne. Uzaklaş arkadaşlar. Ben şimdi Ronaldo'yum.
Ha.
Ben Ronaldo'yum, tamam mı?
He.
Şimdi free kick kullanıyorum. Sen de hakemsin, geç şuraya. Hakemsin.
Oğlum dağıtma buraları.
Evet abi.
İspanya maçı 2-2. Ronaldo baktı.
Adam Erzurumlu Ronaldo.
Aa, Ronaldo.
Bir şey diyeceğim bu anne.
O ne?
Anne bir dur. Anne bir dur anne. Çabuk gel. Biz niye fark etmiyoruz?
Neyi?
Ana kamera var.
Aa.
Biz yandık.
Dur.
<laughs>
Aa, telefonuma kılıf. Gelin arkadaşlar.
Hani kılıf mı var?
Şarj aleti maleti var.
Aa.
Ana.
Hangisini seçeyim? Kedili Süpermen'i seç. Astronot severim ben.
Bak Galatasaray da var.
Ne seçeyim ya ben?
Her şey var oğlum burada.
Şunu seçsene.
Aa, kaution dikkat.
Şu çok güzelmiş ha.
Evet arkadaşlar, bunu takacağım abi.
Bu da çok güzelmiş.
Çıkartıyorum bunu. İzleyin arkadaşlar. Hop.
O yapıştı mı çıkmaz ama.
Hop.
Bitti.
Evet arkadaşlar.
Hayatta çıkmaz.
Çıkar.
Çıkmaz.
Çıkar.
Çıkmaz.
Tamam, bir şey olmaz. Evet abi, senden bunu da aldık. Teşekkürler. Ücret tabi almayacaksın. Videoyu izleyemeyeceksin çünkü ya. Meral Hanım.
Yağlara bakıyorum.
30 dakika geçti.
Çok pahalı ya.
Sabahtan beri yağları mı inceliyorsun?
Salim biliyor musun?
Anne hadi.
Bugün biz eve yağ aldık.
Bağırmayın, adamın evi üst katta, bağırmayın, geleceksin.
Ya.
Ne alaka oğlum?
Bağırmayın. Anne şu sepeti al şimdi, yağ, şeker, makarna, bal küpü, çay, her şeyi doldur.
Fiş buldum.
Doldur doldur anne. Anne her şeyi doldur hadi.
Fiş buldum.
Yağ, makarna, şeker.
Neyi? Hayır ya. Ben böyle bak.
Şu 5 bidonluk yağ doldur.
Benim var ya şekerim düştü, ben çikolata yiyeceğim.
Çikolatalar burada anne, nereye gidiyorsun?
Hayır o çikolatalar değil. Benim en sevdiğim çikolata ne Salim?
Brownie Intense.
Hayır. Anneni tanımıyorsun.
Ne yemek yiyorlar.
Aa, Türk kahvesi var ya.
Ben korkudan bunu bırakmışım arkadaşlar.
Ay Salim mutfağında şey var mıdır cezvesi?
<laughs> Vardır. Bu gel mutfağına girek be.
Türk kahvesi yapayım mı?
Abi mutfağın da güzelse of tadından yenmez.
Oğlum ışık var burada.
Aç anne, ışık gelsin.
Yok burada ışık var.
Aç aç.
Işık nerede lan?
Oo abi 4+1 ev.
Gel gel.
Yumurta falan kırmış. Bizde kırak mı? Tost makinesi var. Anne yapma ya. Oo salam, Macar salam.
Salim soğuk içecek ne var burada?
Şunlar.
Anne şurada var, şurada üstte kola var.
Ha.
Bana kola ver anne, kola.
Kola var. Arkadaşlar ben öyle bir şey yapacağım ki doyacağız.
Oo buz gibi. Al
Maşallah.
Bana da anne.
Kuzeyciğim.
Bakkala gizlice mi kalıyoruz, yemek yeme videosu mu çekiyoruz belli değil.
<laughs>
Anne zeytin var, zeytin alsın.
Yok ben boğa istiyorum. Tamam mı?
Abi bak sayım yapma. Biz çünkü hiçbir şey yemedik burada. Biz senin eşyalarını koruyoruz değil mi anne?
Aa! Anne bilgisayarda girdiğimiz dakika görünüyor.
Aa, dışarıdan ses geldi. Aa! Arkadaşlar bir tane bardak kaç gram?
En merak ettiğim şey.
Açın.
Bakkal defteri.
Oo, hadi borçları silek. Hadi. Hadi.
<laughs>
Arkadaşlar iyilik yapıyoruz görüyorsunuz.
Salim hangisi?
Silmesin olur. Arkadaşlar gelin şimdi. Kuzey yemek yiyor hala. Bazlama alır. Küçük bazlama alır. Kuzey iki tane bazlama.
Salam ya koy.
Zaten salam hocam.
Ben salam sevmiyorum.
Bana da yap ama salam ekmek.
Salam sevmiyorsan kardeşim bura şey restoran mı?
Bana yapma.
Salim salam ekmek yap bana.
Bana yapma.
Tamam iki tane yapıyoruz.
Bana yapma.
Yine. Macar salam, dana Macar yek.
Benim burada.
Anne dana yiyek.
Benim burada.
Ses geldi.
Ya bağırıyorsunuz bak, çok bağırıyorsunuz. Üst katta oturuyor adam, gelir mi?
Benim burada bir içeceğim ve bir yemeğim var.
Anne dana alayım mı?
Ben bunları saklıyorum.
Anne dana alayım mı salam en pahalısını?
Dana al dana. Al.
Alıyorum.
Anne.
Hindi mi aldın?
Tamam. Ne oluyor lan? Anne ses geliyor dolaptan.
Dolap yani normal ses gelir Salim.
12 13 lira.
Tamam oğlum. <laughs>
Alayım mı?
Al Salim al.
Şu kutu mutu getir.
Ya şu ocak falan olsaydı sucuklu
Ah.
Koy.
yumurta yapardık ya. Zelden Urfalıya me, zelden gönlüm geçmez güzelden.
Hani ben de hani
Kuzeycim cipsi koy artık çünkü senin alerjin var.
ne?
Kuzeycim cipsi koy.
Kuzey cips yemek için gelmiş. Sana bir ekmeği yapıyorum. Yapıyorum bir ekmeği.
Yap.
Yap yap.
Yapıyorum. Sen istemiyorsun ama Küçük Bey.
Ben normal var.
Aa!
Ne yapıyorsun lan?
Işıklar karardı.
Ne ne?
Salim kendine mi yaptın? Ha?
Salam fıstıklı. Of sana da bak.
Bize?
Bu?
Bize?
Ben istemiyorum, ben istemiyorum.
Bu?
Ben salam sevmem.
Anne.
Sen salam sevmiyorsun.
Evet.
Sana bir şey diyeyim mi? Bakkal bazlaması.
Bir saniye.
Adam ne yiyecek ya? Yemek mi?
Anne bana bir fikir ver. Ne yiyebilirim? Anne kapkaranlık.
Oğlum ışığımız var.
Anne.
Tam ışığın pili bitse.
Oradan beyaz ışık geliyor.
Evet beyaz ışık var orada.
Anne o ne?
Ben de anlamadım.
Kediler kalıyordur ya.
Tuvalet herhalde ora.
Anne ışık niye yanıyor?
Tuvalet herhalde.
Ne yapıyorsunuz burada?
Sinekler falan yanıyor.
Git sen bak hadi. Bakabileceğin mi?
Maskemiz hadi. Anne.
Hadi bakayım.
Anne burada dursan.
Arkadaşlar ben Salim Yanık olduğum için hiçbir şeyden korkmam.
Salim ses geliyor. Salim kapkaranlık oldu bura. Salim.
Merhabalar kardeş. Kapı kilitle. Kapı kilitle anam.
Tık
Oo.
Fare var sen abi.
O bir kere olur Kuzeyciğim.
O bir kere olur kardeşim.
Salim bu nereden
Anne kaç kere lazer aldım ben, nereden bileyim?
Anne, aha ben anladım. Şunu şuradan takacağız.
Dur dur şuradan.
Anne kolay o. 2 dakikada takılıyor.
Oh, wow.
Olmuyor.
Olur ya.
Al bakalım.
Ya şuna bak, benim başka hayallerim vardı. Siz ne
<laughs>
Salim açılmıyor bu.
yapıyorsunuz ya? Markette gizlice kalma hayallerimde bu yoktu ya. Lazer oynuyorlar.
Salim açılmıyor ki.
Anne tamam aldın artık.
Biz böyle.
Ama ben bunu açmak istiyorum. Böyle böyle tutmak istiyorum.
Bırak artık, geçti iş işte.
Anne ver bak ben açayım.
Ben gidiyorum ya, siz burada takılın, ben gidiyorum.
Dur dur. Gidersen git.
Ben şu makarnalara bakacağım.
Aa!
Aha açtım.
Aha.
Gel Kuzey.
Hadi. Hadi
Aa açtın mı?
Kuzey gel.
karşıya tutak.
Tamam tutacağız.
Hadi.
Salim karşıya bak.
Aa!
Adamın evine geliyor mudur? Anne tam üste tutsana. Tam üstte. He oraya. Abi diyormuş bu ne lan?
Bak bak Salim. Bak karanlık.
Karanlığa tutsana anne.
Ha? Çok güzel.
Oo.
Niye?
Bağırma.
Anne hadi parti anne.
Adam gelecek.
La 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 la.
Lay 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 lay.
Marketçiyiz biz, marketçi marketçi.
Anne hadi gel.
<laughs> Ay bunlar hep kayıt oluyor mu?
Anne.
Yok olmuyor.
Anne hadi gel filmlerdeki sahneyi yapıyoruz.
Rezil olduk.
Şimdi sen diyorsun ki ha bana kimse şey yapamaz diyorsun, ben senin üstüne öyle ha yapıyorsun, tamam mı?
Tamam.
Hadi.
Evet flash TV.
<laughs> Bana kimse bir şey diyemez. Ya da herhangi bir hareket yapamaz. Çünkü ben Meral Yanıyım.
<laughs> Çok güzel oldu arkadaşlar.
<laughs>
50 kuruşluk film.
27 Ağustos'ta sinemalarda.
<laughs> Oyunculuğuma kaç puan veriyorsun Salim?
Niye 27 Ağustos?
Şimdi desen deneyelim anne.
<laughs>
Arkadaşlar versin bence.
Tamam da abin nerede senin?
O şimdi bir yere saklanmıştır.
Salim.
Gel gel şuradadır bak kesin.
Salim.
Salim Farecik. Wow, dışarı mı çıktı lan bu?
Nerede bu?
Bekle anne flash.
Salim?
Anam fare.
Salim ne oldu?
Bakkal amca, bakkal amca, yoğurdun var mı?
Ne var?
Var var.
Anne.
Salim.
Sen benim şaka yok gerçekten. Sen benim şaka yok.
Gerçekten bir ses geldi.
Aha.
Anne bence telefon çeken bir yere gidelim.
Nereye gideceğiz? Bakkalın gizli geçidi mi?
Abi merhaba.
Anne bir şey var. Anne sana hediye aldım.
Ne aldın?
Bak.
Aa, toka.
Al hepsi senin.
<laughs>
Toka.
Al anne.
Mağazayı satın almış abim.
Arkadaşlar.
Oğlum bırak dur. Ben seçerim. Salim şuraya tut da bir alayım.
Ne diyorsun anne?
Işığı ışığı.
Anne ışığı buraya tutuyorum.
Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar nasıl bir market? Takı mesela şu. Ne yapacağım? Bir dahaki videoda bunu böyle takıp <laughs> çıkacağım.
Anne orada bir şey gördüm anne.
Salim çok karanlık.
Tamam inandık Kuzey abi.
Bir ışığı kapatıp göstersene oraya.
Anneciğim.
Anne.
Salim aç. Aç.
Anne gerçekten soruyorum.
Aç.
Anne
Anne.
Salim aç.
kırmızı ışık var.
Aç. Aç.
Anne orada kırmızı ışık ne? Tamam çok korkaksınız ya hepiniz. Ha, çay, tomurcuk. Oo, un.
Salim bende ne var?
Hadi poğaça yap anne. Ne var?
Kapalı ortam fobisi.
Girmeden önce düşünecektim. Bura kapalı ortam mı? 500 metrekare market.
Babanı bir arasana.
Arı.
Ver telefonunu.
Ver arayayım ben babamı.
Ver ver.
Ben arayacağım, hayır. Ben konuşacağım.
Tamam ara hadi.
Babam yanında kalp var. Arıyoruz.
Hadi ne olur Ali.
Baba biz çok korkuyoruz.
Ali korkuyor, sesler geliyor.
Bir saniye.
Baba bizi alın.
Sen öyle değil. Baba annemin kapalı ortam fobisi çıktı.
Ha, şimdi çıktı, evet şimdi oldu. Bak markete girince kapalı ortam fobisi çıktı.
<laughs> Kurban olurum. Fobisi çıktı diyor kız.
Bir şey yemeyin lan oradan.
Baba bazlama yedik.
Ya Ali bir şey değil mi? Bunlar var ya her şeyi yedi.
Salam ekmek yaptık. Bazlama yedik.
Salam ekmek neler neler.
Annem lazer aldı. Annem lazer aldı. 2 tane kola aldılar. Büyük. Sonra cici bebe yedik. Lupo yiyeceğiz şimdi harbi.
<laughs>
Annem unla şeyi yaptı. Poğaça yaptı.
Ali yağ alayım mı? Ali yağ ile çay alayım mı?
Yayla diyor.
Burada baba.
Evde Ali bugün biz yağ alak eve.
Baba bir şey diyeceğim. Burada yağlar çok ucuz.
Baba ne diyorsun?
Alışveriş yapın ev oradan.
Hadi başlıyoruz.
Ali tamam yap, alayım mı her şeyi?
Baba sen bize diyorum.
Anne ben buraya bunları bırakıyorum.
Tamam oğlum.
Baba sen bize liste yap. Biz alıyoruz.
Hayır o lazerle cebine koy annem, cebine.
Alırız. Alırız. Cebim yok.
Onu aldık biz.
Cebine al.
Saklambaç oynuyoruz şimdi. Kuzey'e bir annem saklanıyor.
Hayır.
Hayır.
Abinle beni arayacaksınız.
Ha tamam hadi ver.
Her şeyden.
Tamam.
10 saniye say. Ben de sayıyorum.
Gözünü kapat şöyle.
Ben de buraya bakıyorum arkadaşlar. Şöyle şuraya bakıyorum.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
1, 2, 3, 4, 5. Bir gün İngilizce kursuna gidin.
Sevenler nerede? Sevenler hep gitti be anacığım. Sevenler adını periştanele. Selmem gel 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 bir şey var. Selmem yemin ederim orada. Selmem gel buraya. Selmem gel. Gelsene Selmem, şaka yapmıyorum. Bir kaydı kapat.
Ne?
Aa!
Yemin ederim şurada bir insan gibi bir şey gördüm saklanıyor.
Aa!
Şu arada.
Nerede?
Şu arada. Hatta dedim ki o annem dedim, yemin ederim.
Anne.
Oğlum kimse yok ki.
Şurada.
Top. Top. <laughs> Kuzey top o.
Anne ama bir şey değil mi? İnsan gibi çıktı benim.
Aynen insan gibi.
Ben ondan korktum.
Şey voleybol topu nasıl insan gibi?
Anne bir saniye.
Arkadaşlar ne anlıyoruz? Saklambaç
Ben
Anne bir...
oynuyoruz.
saklanıyorum.
Saklayayım.
Hayır.
Aa, çay varmış.
Anne 4 saat geçti.
Anne yok.
Adamı arayalım şey diyelim mi?
Bence anne.
Ne diyek?
Aha, abi bizi unutmuşsun içeride.
Beni... Aa evet evet.
Salim ne de biliyor musun?
Çitos'un arasına girmiş Salim de Çitos'un arasından almaya gelirken.
Yok diye ki ben ekmek almaya geldim çocuklarla. Sen
Ses geldi.
buzdolabı oğlum.
Tamam. De ki Salim zeytinliğin arasına girmiş kaybolmuş de.
Ben sen ara. Ara şimdi. Ara. Ama bak bu de ki ne de biliyor musun?
Numara.
Abi sen bizi unutmuşsun de.
Dördünde adamı arıyoruz.
Efendim?
Alo! Alo abi! Alo abi!
Efendim Salim?
Alo abi ben ekmek alırken burada kaybolmuşum. Kapıyı açar mısın ya? Kepek mepek kapandı ya. Ekmek alırken uyumuş zeytinliğin arasına girmişim abi.
Oğlum sen neredesin de?
Abi marketteyim abi, sizin marketteyim.
Bizim markettesin, içeridesin.
Yok abi dışında, sizin içindeyim markette abi.
Tamam bir saniye ben geliyorum o zaman bekle.
Abi. <laughs> Tamam bekliyorum abi.
Annemgil de vardı.
Annemgil de var abi Kuzey'le. Onlar yaptı hepsini abi. Onlar yaptı abi.
Aa!
Tamam geliyorum şimdi biraz bekleyin geliyorum.
Abi bazlama yediler abi. Cips yediler abi. Hadi görüşürüz. Çekti.
Salim var ya sen çok fenasın. Adam var ya sinirlendi.
Adam hiç çekti. <gasps> Böyle yap.
<laughs> Salim gel buraya.
Şimdi saklanıyoruz. Anne adam kapıyı açtığında ben şuradan çıkıyorum, siz içeride kalıyorsunuz. Bak ben şuraya bir saklanıyorum.
Hayır ya of. Bir şey diyeceğim ya, rezil ettiniz bizi.
Bence adamı korkutalım, adamı korkutalım.
Ne diyeceğiz adama? Dedi ki ben kalmışım, kendini anlattı. Kendini akladı. Kuzey ikimiz kaldık.
Anne bazlamanı da yemedim burada. Duruyor. Ben yedim bazlamayı sadece.
Anne bence ye.
Adam bunu görecek.
Adam diyecek ki buraya piknik yapmaya gelmişler.
Şuna bak. Bir de kolayı açmadan koymuşlar buraya.
Onu koy koy.
Koy tasarruf edelim.
Kâr kârdır.
Tasarruf edelim.
Çocuk bu saate kadar
Kaçın kaçın. Kaçın.
Geçin geçin araya saklanın. Aa, anne bazlama duruyor burada.
dursun.
Anne.
Adama dedim buradayız diye.
Kaçın.
Sus bağırma.
Anne sak. 3, 2, 1 deyince.
Sürpriz.
Geldi. Geldi koş koş. Ne sürprizi? Kapat. Kapat.
Ya dedin adama niye koş?
Tamam ekmeklere bakın.
Salim.
Anne koş koş. Burada çıkmaz yol var.
Salim geç şuraya.
Anne.
Beni sinirlendirme.
Açıklama yapın.
Gel buraya, buraya gel.
Abi içeride kalmışız ya.
Ya kusura bakmayın içeride kalmışız.
Kuzey.
Biz ekmek alıyorduk. Pop kek alıyorduk. Kalmışız burada. Siz üstümüzden kitlemişsiniz, gitmişsiniz.
Ben de dükkanı kapattım diye düşünüyorum.
Şey biz de o kadar saat durunca biraz bir şeyler yedik.
Evet.
Afiyet olsun. Yani ekmek arası salam bile yapmışsınız. Salim neredesin?
Salim buraya gel.
Abi cici bebe ne kadar? Abi cici bebe ne kadar? En son cici bebe alıyordum ben.
Ben de ekmek alıyordum, kalmışız burada. Gel oğlum, açıklama yapsana ya. Gel.
Abi biz lazer falan aldık, böyle oynadık biraz.
Abi. Abi görüşürüz.
Lazer nerede lazer?
Ben evime gideyim. Akşam ezanı okundu.
Salim, Salim hayır buraya gel. Salim kaçırma. Salim gel buraya.
Oo!
Salim çok fenasın, buraya gel.
Arkadaşlar kaçın. Arkadaşlar. Lan köpek var.
Arkadaşlar bazlamalarımızı biz paketledik.
Evet.
Allah razı olsun. Abicim de bizi paketleyip yolladı.
Ama bir şey diyeceğim, lazerimiz yok.
<laughs> Ali sana bir şey diyeyim mi?
Parasını da verdik ama ya.
Bu çocuğuna sakın güvenme. Ne yaptı biliyor musun?
Baba ne dedim biliyor musun?
Bizi
Abi ben yaptım her şeyi.
yalan kaçtı gitti.
Abi ben ailem için her şeyi yaparım.
Ortada kaldık biz Kuzey'le.
Bazlamayı da ben yedim, kolayı da cipsi de. Bunlar hiçbir şey yapmadı.
Her şey var ya, adam
Benim suçum dedim.
Bir şey diyeceğim.
İzlersiniz dedim.
iyi insan çıktı Allah'tan.
Bir şey diyeceğim, lazerimiz nerede?
Lazerini sendeydi bilmiyorum.
Hayır, lazer peşinde.
Ama Ali son dakika.
Ama parasını ödedik.
Parasını ödedik.
Evet, hepsini ödedik.
Kaç lira ödedik biliyor musun Ali?
129.
Abi orada.
120 değil 253 lira ödedim.
Abi orada. Ben bu abinin yüzüne nasıl bakacağım?
253 lira.
Ekmek almaya geliyorum her gün markete.
Arkadaşlar inşallah videomuzu beğenmişsinizdir.
Beğenmişsinizdir.
Eğer 50.000 like gelirse bir haftada söz veriyorum AVM'de gizlice kalacağız.
Anne <laughs> nasıl izin alacağız? Nasıl?
Oo.
Hepinizi çok seviyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın ve ayrıyetten de Instagram hesabımız Kuzey Yanık Küçük Bey TV'ye de abone olmayı unutmayın.
Evet.
Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın, mutlu kalın.
Mutlu kalın.